Herkese merhaba dostlar. Size e, bahçemin son halini göstermek istedim. Bu arada kiraz ağaçlarımız hep çiçek açtı. Biliyorsunuz konteynerimiz eskiden bu karşıda gördüğünüz alanda taş, taşlar üzerinde kuruluydu. Ama altına beton döktürdük. Bu şekilde yeni yerine tekrardan e, vinç geldi, taşıttırdık arkadaşlar. Bu çardağımızı da bu konteynerimizin olduğu yere koyduracağız. Altına yine beton dökülecek. Su depolarımız arka tarafa taşındı. Onları da göstereyim. Bayağıdır video yok diyor, diyen arkadaşlar oluyordu. Yazanlar vardı. Kısa bir video çekeyim istedim. Buraya arkadaşlar lavabomuzu kurdurduk. Musluk taktırdık. Depolarımız burada. Ee, bizim bir kaynak suyumuz var arkadaşlar. Bunu geçen sene çekmiştik. Yani beş yüz metre falan ileriden geliyor. Şu anda o hala aktif. Yazları kuruyor ama geldiğimizde e, bu mevsimlerde, baharda, e, kışın çalışıyor. Şöyle size göstereyim. Bayağı da tazikli akıyor. Yani bunda motor falan takılı değil. Doğal içiliyor da aynı zamanda bu kaynak suyu. Depolarımızı da onunla doldurduk. Su sorunumuz yok arkadaşlar. Şöyle bahçemizi size kısaca bir göstereyim. Sonra videomuzu sonlandırayım merak eden arkadaşlar için. Tabii konteynerin içinde de birkaç değişiklik olacak arkadaşlar. Ee, o değişiklikler olduktan sonra onları da size çekerim tekrardan. Konteyner taşındığı için bütün elektrik bağlantılarımız, su bağlantılarımız ve pis e, su gideri, tuvalet gideri hepsi söküldü arkadaşlar. Bütün borular, tesisatlar komple yenilendi. Tekrardan montajı yapıldı. Ama bu şekilde gayet güzel oldu arkadaşlar. iki metre yükseklikte. Bu da dostumuz Bobby. Bobby. Aferin oğluma. Bobby her zaman gelir arkadaşlar. Ben buradayken ne zaman gelsem gelir, biz de ona mamasını, yemeğini getirip veririz. Giderken de bırakırız. O da hiç buradan ayrılmaz. Gece gündüz kuş uçurmuyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir dost. Bu kısa bir video oldu arkadaşlar merak edenler için. Şöyle tekrardan göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra videolar çekmeye devam edeceğim. Bayağıdır görüşemiyorduk sizlerle. Yine e, konteynerimiz buradayken arkadaşlar biliyorsunuz pis su giderimiz buradaydı. Yine aynı yere montajı yapıldı ama bütün tesisat borular yenilendi arkadaşlar. Oradan oraya da on bir on iki metre boru döşendi tekrardan yeni tesisat. Su tesisatlarımız da komple yenilendi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.